Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Sabahları uyanınca beni okşar severdi. Akşamları uyuyunca bana ninni söylerdi. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesi. Benim annem, güzel annem, kalbimin neşesisin. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kobostancı danayı yemezdin lahanayı. E, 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 e. Hu, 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 hu. Dandini dandini danalı bebek, mini mini elleri kınalı bebek. Benim de yavrum süt kuzusu, uyusun da büyüsün. E, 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 e. Hu, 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 hu. Dandini dandini danadan, bir ay doğmuş anadan, kaçınmamış yaradan. Mevlam korusun nazardan. E, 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 e. Hu, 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 hu. Benim yavrum uyuyacak ninni, uyuyup da büyüyecek ninni. Okullarına gidecek ninni, büyük büyük adam olacak ninni. E, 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 e. Hu, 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 hu. Dandini dandini darıca, bol soğanlı börülce. Yavrum yesin doyunca, koca adam olsun boyumca. E, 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 e. Hu, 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 hu. Ninni benim canım ninni, uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni, okullara gitsin ninni. E, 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 e. Hu, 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 hu. Uykudan uyanmış, gülermiş, bakarmış. Annesi onu çok öpermiş, severmiş. Okula gidermiş, yazarmış, çizermiş. Babası onu çok öpermiş, severmiş. Annesi onu çok, babası onu çok, herkesler onu çok severmiş, severmiş. Annesinin yavrusu, kuzusu, pamuğu. Annesi ninni söyler, can kuşu dinlermiş.
Uykudan uyanmış, gülermiş, bakarmış. Annesi onu çok severmiş, öpermiş. Okula gidermiş, yazarmış, çizermiş. Babası onu çok öpermiş, severmiş. Annesi onu çok, babası onu çok, herkesler onu çok severmiş, severmiş. Annesinin yavrusu, kuzusu, pamuğu. Annesi ninni söyler, can kuşu dinlermiş. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği. Yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. E, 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 e. Hu, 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 hu. Fış fış kayıkçı, kayıkçıya gidelim, kayığına binelim, denizlerde gezelim, akşam eve gidelim, balıkları yiyelim. E, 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 e. Hu, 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 hu. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, akşam oldu yüreği, E, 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 e. Hu, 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 hu. Atem tutem ben seni, şekere katem ben seni. Akşama baban gelende oy önüne atem ben seni. Akşama baban gel.